Ben T N T Games oynuyoruz arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar pingim fazla ama biz neyiz? Biz hızırız. Başladı, başladı. Allahu Ekber. Allah, aga hayır, aga hayır arkamda. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa, bana vurmuyor, tamam. Güzel. Allahu Ekber, Allahu Ekber, lan sen niye bana vuruyorsun? Git bana vur, bana vurmayın. Git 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 git. Hayır, hayır, hayır. Ona git, hayır. Evet, evet, evet. Uf, uf, uf. Uf, her yerde bu savaş var. Allahu Ekber, burada da bir T N T var. Oğlum her yerde bir şey var lan. Lan sen buna niye vuruyorsun ha? Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hop gel lan ha. Ay git lan aşağı. Şunu yatıracağım işte. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Adam T N T olmuş, Allahu Ekber. Attım onu. <laughs> Çok iyi. Hayır, hayır. Hayır, hayır, git, git. Git, git, git. Allahu Ekber. Ya sen niye geldin? Oğlum, niye geldin? Ben şimdi buna vuracağım, o da arkadan bana vuracak, biliyor. Oğlum ne yapıyorsun? Ne oluyor orada? Allahu Ekber. Ben düştüm, ben bittim, ben bittim. Ben öldüm aga. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Allahu Ekber, Allahu Ekber, yakaladım. Hadi, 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 hadi. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. <sighs> Arkadaşlar şaka gibi ya. Arkadaşlar. Olmasınlar diye Penguen skin'le oynuyorum. Çünkü burada beni tanıyan çıktı, evet, Hypixel'de. Beni tanıyan bir oyuncu çıktı. FutureMC yirmi sekiz misin sen diye sordu. Allah Allah. Skinimden anladı. Çünkü o modda adlar görünmüyor. Bunda adlar görülüyor ama yani kimsenin adına bakacak vakti yok yani. Ben skinimi böyle değiştiriyorum. Gerçek skinime geçmem gerekirse o da şurada. Ee, skin var işte. Arkadaşlar burada da skinlerim var benim gördüğünüz gibi bir sürü. Bak abi şey, benim no-, normal skin. Tamam. Gel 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 gel. Ben sizi geberteceğim geberteceğim geberteceğim. Başla başla başla. Oğlum ben nasıl T N T olurum? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kaçıyorum kaçıyorum. Kaçtım. Vallahi de billahi de kaçtım. Allah çarpsın kaçtım kaçtım kaçtım. Ah! Koş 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 koş. Beni ebeleme beni ebeleme beni ebeleme. Hayır ya niye beni ebeliyorsun? Arkamda adam var. Aa, invisibility. Ama bu beş saniye. bir, iki, üç, dört, beş bitti.
<gasps> Tamam saklan. Burada beni hiç kimse bulamaz abi. Selam verir. Sen adam gelirse sen ben yapacağım abi. Allah ekber, sen kimsin lan? Yap yap yap. Aa, düşmedi. Yat lan aşağı. Oğlum, oğlum arkadaşlar gördüğünüz gibi pingim çok fazla. Çünkü daha doğru düzgün bir internetim yok. Yat lan aşağı. Let's go. Ben sonra böyle çalışıyorum arkadaşlar. Aha, Fireball. Bu arada Minemen'de bir sunucu. Onunla da ilgili Fireball e, videosu gelir yani Fireball'ı. Allah ekber, T N T'ymiş adam. Lan niye bana vuruyorsun? Sen mi attın aşağı? Allahu ekber, ben düştüm. Hayır, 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 hayır. Nine, nine. Yat, yat sen, ben olmayacağım sen. Hayır oğlum, ben böyle bir şans görmedim ha. Ne zaman böyle olsa adama geliyor. Bak ya, şimdi bu map'e geldik. Neyse ben ne diyordum? <clears throat> Aynen. Şimdi arkadaşlar Minemen'de e, böyle yine belki görmüşsündür. YouTuber'ların olduğu bir sunucu. Ve bu sunucuyu ben çok seviyorum. Bu sunucuda zaten yanda sol altta görmüşsünüzdür. Tabii CapCut'tan bu videoyu eklediğiniz orayı daire, daire için alırım. Evet. Bu e, sunucu Hypixel. Yani çoğu kişinin bildiği gibi. Sunucu adresini de paylaşayım belki. Ee, ondan sonra Bedwars Practice var. Adventure'su zaten önceden videosunu çektim yıllar önce. Bari o zaman daha Badlion bile kullanmıyordum. P V P'den haberim yoktu. Çok kötü oynuyordum. Ve siz benim çok kötü oynadığımı düşünüyorsunuz büyük ihtimalle. Ama hayır. İsterseniz takip, e, takipçilerden biri gelsin, ona P V P yapalım. Bakalım kim alacak. Hem bir nokta sekiz nokta dokuz hem bir nokta on, e, hem bir nokta on iki üstü. Gelsin, ben ikisini de alırım onu bak. O kadar eminim ki. Bak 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 bak, görüyor musun? Oy, Doge gel. Doge. Abi ne? Aga şurada. Of, gördünüz mü? Dur şunun patlayışını izleyeceğim. Bak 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 kovalıyor, bak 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 bak, gördünüz mü? Bak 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 bak. Patlayacak. Patla patla patla. Bom. Şimdi direkt başlar basacağım, şunu alacağım. Ama T N T olmasam inşallah olmam. Rastgele seçiliyor. Hadi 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 lütfen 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 lütfen. Aa, olmadım. Aa, görünmedim. Attım adımı. Haha. Bu da benim bölgem dostum.
Burada T N T'ler çok sorun ya. Şunlara bak. Sana bak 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 bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abi bu arada ben e... Uf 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 kaçtım kaçtım vallahi de billahi de kaçtım. Adam beni ebeleyecekti vallahi. <laughs> Beni püre edecekti adam. Püre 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 püre. Aa şurada şey var. Snowball aldım. Lan niye alamıyorum? Ha. <gasps> Ben T N T oldum. Gelin lan buraya. Bak ben bittim şimdi. Hayır. Yat aşağı. Hayır. Ne alaka? Ne alaka? Nasıl ebeleyebilir? Hayır. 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 Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi hadi hadi. Allahu Ekber. Hadi hadi. Kim var? Ebelenecek biri yok ki. Ulan şuraya hayatta olsaydı. Hadi hadi abi. Hadi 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 hadi. Allah Ekber buradaymış. Aa bunu olmayacağım. Let's go. Of. Bu ben bunlardan oluşturduğum short videosu da çekerim bu arada. Oh, ben bunu biliyorum. Oh, tamam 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 kaçtım. Tamam, az kişi kaldığımız için herkes orta toplanıp bir tane T N T yapıyor. Koş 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 koş. Ben direkt let's go. Selamünaleyküm. Selam. Selam, ben şimdi seni atsam kötü mü olur? Allahu Ekber. Patlamış patlamış patlamış. Kaçtım kaçtım. Oh, bak bana niye geliyorsun? Bana niye geliyorsun? Niye bana geliyorsun? Onca adam var. Biz seninle arkadaş olmuştuk. Hatırladın mı? Hatırladın mı? Hatırladın mı? Bu arkadaşlar bu dünyada dostum babanın bile vermeyecek. Gördünüz mü abi? Arkasından bıçakladı ya adam. Keşke onu orada atsaydım yerde T N T. Tamam, bir dahakine acımayacağım. Lan. Lan o ne? Aga çıktı ya. Aa Leslie Panda lan, Leslie Panda bak ben de lan Leslie Panda bana bak. Lan git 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 git. Aa bu bu ve hayır. Vurdum. Hayır. Oğlum pingim oluştu yine. Hayır hayır. Sen ol sen ol. Lan ne? Lan niye bana vuruyorsun? Lan. Hayır.
Hayır, ben olmam, ben olmam, ben olmam, ben olmam, ben olmam, ben olmam, patla, patla. Sonra Badline olur. Ee, ondan sonra size sesli bile konuşabiliriz yani. Hatta görüntü de var. Onu da diyeyim de ben görüntü yapmam. <laughs> Niye yapayım ben görüntü? Ama siz beni görüntü... Çünkü face şeyi olur. Face olur. Lan bu ne? Heh, değişik şey sandım canavar. Allah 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 Allah. Aa! Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Gelme, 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 gelme. Tamam gelme. Allah kahretmesin. Lan ne yapıyorum burada? Ben yerinizi belli ettim burada. Ne alsınlar? Senin burada bir hakkın yok. Sen bir noobsun. Lan bana neye vuruyorsun lan? Yat lan aşağı ezil. Arkamızdan bir şey geliyor mu? Lan bu ne? Lan bu ne? Yat lan aşağı ha ha ne oldu? Ha ne oldu? Demin bana vuruyordun ha ha? Hı? Ne oldu? Ben bunu alırım bu arada sumo, sumoda, P V P'de falan. Bak bana bir şey. <gasps> Boç! O, o hala şeyde. T N T oğlum nasıl dodge'ladım ben onu? Diye böyle olacak bak. Oh, tim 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 hadi tim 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 bak tim lan tim diyorum tim tim ne anlıyorsun tim. Ben şimdi onu alacağım bak. Ben tim olmadı. Kendi bilecek. Bir de o beni patlatıyormuş var ya, olabilir bu arada. Ben patlamak istemiyorum yani. Bak sona kaldık, ilk dörde gireyim ya. Ben dün ilk üçe girdim. Üçüncü oldum. Let's go diyecektim. Adam beni patlattı. Yanında başka adamlar geldi. Buraya gittim. Ah! Lan ben niye patladım? Ben T N T değildim ki.